Merhaba arkadaşlar, Don't Starve videolarımıza devam ediyoruz. Ee, şu an e, sizin de duyduğunuz gibi tazı sesi alıyoruz. Oyunda e, en büyük düşmanlarımızdan biri tazı. Tazıların saldırısından kurtulmak için yapacağımız şey, e, daha önceden tespit ettiğimiz, şu an ben bufaloların yanına geliyorum. E, genellikle bufalolar sizi tazılardan kurtaracaktır. E, çünkü onlar e, direkt tazılarla savaşıyor oluyor. E, şu an gördüğünüz gibi e, ekip arkadaşım bufaloları samanla besliyor. Bufalolar artık bizi takip ediyor durumda oluyor. Yani daha dost canlısı oluyorlar. E, siz de böyle besleyerek bufaloları hani sizin için daha iyi savaşmalarını sağlayabilirsiniz. Şu an bizi takip ediyorlar onları beslemem için gördüğünüz gibi. Ben de besleyeyim. Size göstermiş olayım. Şu an bekliyoruz. Zaten eh, gelmeye başladılar. Ee, geleceklerdir diye söylemiştim. Ee, hareketli olmanız lazım. Ee, tazılarla savaşta, daha doğrusu <laughs> kaçışta diyebiliriz buna. Gördüğünüz gibi bufalolar saldırıp bir tanesini öldürdü. Ee, bu şekilde kaçarak bufaloların işi bitirmesini bekleyebilirsiniz aslında. Ee, gece eğer e, tazı saldırısıyla karşılaşırsanız dikkat etmeniz gereken şey aslında ateş yakıyor olmak. E, çünkü karanlıkta kalabilirsiniz bir anda. Meşaleniz ya da e, ateşleriniz hazır olsun. Şu an benim Aybon'a saldırıyor ama e, bufalolar birazdan onu da halledecektir diye düşünüyorum. E, yerinizde kalmayın. Ben şu Aybon'u biraz kurtarayım. Bir darbe aldım ama en azından hedefi ondan kendime çekmeyi başardım. E, sürekli hareket halinde olduğunuzda zaten tazılardan kurtarıyorsunuz. E, bu ilk tazı saldırısı biraz daha sakin geçiyor. E, altı yedi tazı geliyor ama e, gün geçtikçe e, gelen tazı büyüklüğü artıyor ve daha hızlı tazılar gelmeye başlıyor. E, tazı etini de direkt e, yemeyin e, kesinlikle. Onu e, pişirip yemeniz gerekiyor ya da ocakta herhangi bir yemeğe katmanız gerekiyor.